Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait altı Kasım iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün keşif arzunuz üst seviyelere çıkabilir. Özellikle yaşamsal konularda daha tempolu hissedeceksiniz. Her açıdan daha enerjik davranabileceğiniz bugün içerisinde yüzünüzde gülmeye başlayacak. Sizi bunaltan her türlü problemi geride bırakma şansınız var. Her şeyin güzel olacağını düşünerek hareket edeceksiniz. Bakış açınızın da değişim gösterme ihtimali var. Yeni bir haftaya başlamadan önce, hafta içinde atacağın adımları belirlemeli ve kararsız kaldığın konularda net bir tavır sergilemelisin. Aksi takdirde hafta içinde oldukça zorlanabilir ve ne yöne gideceğini bilmediğin için kendini negatif duygular içine kaptırabilirsin. Planlı ve sistematik bir şekilde ilerlemek başarı şansını oldukça arttıracaktır. Öte yandan bugün ailene ve sevdiklerine vakit ayırarak sakin ve keyifli bir gün geçirebilirsin. Bu durum yaşayacağın yoğunluk öncesinde sevdiklerinle vakit geçirmeni ve motivasyonunun artmasını sağlayacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınıza daha iyimser bakmaya başlıyorsunuz. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararları uygulama konusunda biraz daha titiz davranacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa üstesinden gelme şansınız var. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki sorumluluklarınızdan uzaklaşmak isteyecek ve istediğiniz adımları atmanın yollarını arayacaksınız. Zihinsel ve fiziksel olarak kendinizi toparlama şansınız var. Olumsuzlukların tamamen geride kalmasını sağlayacak gücü kendinizde bulacaksınız. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Her açıdan daha olumlu etkiler alıyorsunuz. Gelişmeleri daha yakından takip etmeniz gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kişisel güvenliğinizle alakalı konularda daha karamsar düşünceler içerisine girebilirsiniz. Altından kalkmakta zorlanmayacağınız sorunlarla karşılaşacak olsanız da biraz geri planda kalma ihtimaliniz var. Planlı ve programlı hareket etmeyi başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Aldığınız ve alacak olduğunuz önlemlerin de her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. Bugün hafta sonunun getirdiği boş zamandan yararlanarak biraz dinlenebilir ve kendine vakit ayırabilirsin. Hayatında başarmak istediğin hedeflerinde aceleci davranmamalı ve bazı olayları zamana bırakmalısın. Sürekli endişe etmek ne kadar fark etmesen de seni oldukça yoran ve negatif duygulara sürükleyen bir durum.
Bu sebeple pazar gününü kendine ve kendi isteklerine ayırıp, biraz dinlenmek yeni bir haftaya başlamadan önce enerjini ve motivasyonunu oldukça arttıracaktır. Öte yandan partnerine karşı takındığın kıskanç tavrı törpülemende fayda var. Boğa burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Cesaretinizi toparlamakta zorlanmayacaksınız. İlişkinizden yana sizi memnun edebilecek tüm etkilere sahipsiniz. Yapılması gerekenleri yaptığınız takdirde sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün kendinizi yalnız hissetmeyeceksiniz. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerin desteğini bulmakta zorlanmayacağınız bir gündesiniz. Sakinliğinizi korumayı başardığınız sürece sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Dengeli harcamalar yaptığınız takdirde istediklerinize ulaşmanız da zor olmayacaktır. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yeni gelişmelerle karşılaşacaksınız. İnsanların samimiyetini üzerinizde hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Etkin yaklaşımlar ortaya koyabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Kişisel olarak ufak tefek aksaklıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceğinizi iyi biliyorsunuz. Paylaşımlarınız söz konusu olduğunda ise biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Bugün çevrende senden ilgi bekleyen insanların varlığını fark edebilirsin. Pazar günün getirdiği boş zamandan yararlanarak sevdiklerine vakit ayırabilirsin. Bu durum sevdiklerinin desteğini hissetmene ve sonucunda enerjini yükseltmene neden olacaktır. Öte yandan aşk hayatında bir takım kararsızlıklar ve çelişkiler yaşıyor olabilirsin. Sana tavsiyem sezgilerine güvenmen ve iç sesine kulak vermen olacaktır. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. İlişkinize verecek olduğunuz önemin de üst seviyelere çıkacak olması, var olan tüm sorunları ve sıkıntıları geride bırakabileceğiniz anlamına geliyor. Dengeli olmayı başardığınız takdirde sorun yaşanmayacak. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi daha başarılı hissedeceksiniz. Önceden planladığınız her şeyin üzerine gitme ihtimaliniz var. Genel olarak takdir kazanabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Başarıya adım adım yaklaşıyorsunuz. Bugün, parasal sorunlarınızı kısa zaman içerisinde çözümleme şansı elde edebilirsiniz. Olumsuzlukların tamamen geride kalmasını sağlayabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Harcamalar konusunda daha temkinli olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ikili ilişkilerde kendinizi daha aktif ve enerjik hissedeceksiniz. Her açıdan kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz ve bu da sorunların ve sıkıntıların yavaş yavaş geride kalabileceğine işaret etmekte. İç dünyanızdaki tutkuyu da açık etmekten kaçınmayacaksınız. Özgürlüğünüze olan düşkünlüğünüzün de üst seviyelere çıkma ihtimali var. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. Bugün finansal anlamda beklediğin bir ödemeyi alamamak seni çeşitli sıkıntılar içine sokabilir. Fakat kendini negatif duygular içine kaptırmadan, tutumlu bir tavır sergilemen sonucunda oldukça rahatlayacağını unutmamalısın. Öte yandan yeni bir haftaya başlamadan önce biraz dinlenmek ve hobilerine vakit ayırmak, hem bedensel hem de zihinsel anlamda rahatlamanı ve yeni bir haftaya daha motive başlamanı sağlayacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha net adımlar atmak isteyeceksiniz. Birlikteliğinizden yana moralinizi bozabilecek her ne varsa ondan da uzaklaşmayı başaracaksınız. İlişkinize verecek olduğunuz değerin her açıdan önemli olabileceğini de unutmayın. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşadan uzak durmalı ve etkin adımlar atmanın yollarını aramalısınız. Mesleki açıdan kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Dengeleri lehinize çevirmeyi başardığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Bugün, maddiyatla ilgili problemlerin kısa zaman içerisinde son bulma ihtimali var. Kendinizi daha net ifade etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Elinize geçen fırsatları daha iyi değerlendirmeye çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi her açıdan daha olumlu hissetmeye başlıyorsunuz. Değer verdiklerinizle bir arada olmak isteyeceksiniz. Cesaretinize de fazlasıyla ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağlayacak enerjiye de sahipsiniz. Dengeli olmayı başardığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Hata yapmaktan kaçının. Bugün radikal kararlar alıp, hayatında değiştirmek istediğin konular ile ilgili adım atabilirsin. Hafta sonunun getirdiği boş vakitten yararlanarak bu değişimleri gerçekleştirebilir ve sonucunda seni oldukça mutlu edecek gelişmeler ile karşılaşabilirsin. Öte yandan finansal anlamda harcamaların konusunda dikkatli davranman gerekiyor. Aksi takdirde ileride karşılaşacağın ani ödemeler oldukça sıkışmana yol açabilir. Aslan Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Olumsuzlukların son bulmasını sağlayabilecek adımlar atacaksınız. Sizi memnun edecek her ne varsa ona yönelmelisiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi daha şanslı hissedeceksiniz. Doğru ifadeler ortaya koyabildiğiniz sürece istediklerinize ulaşmanızın çok da zor olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Olumlu gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. Bugün, finansal olarak sizi zorlayabilecek herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye alabildiğiniz takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda daha hassas yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Gerginliklerin tamamen ortadan kaldırılması gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeli olmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Tüm gelişmelere odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeleri lehiniz çevirmenizde sandığınız kadar zor olmayacaktır. Bugün senin için keyifli ve eğlenceli bir gün. Sevdiklerinle sosyalleşebileceğin aktivitelerde bulunabilirsin. Bu durum yeni bir haftaya başlamadan önce atacağın adımlar konusunda sana yeni bakış açıları kazandıracaktır. Öte yandan partnerinle arandaki bağın kuvvetlendiğini hissedebilir ve sonucunda enerjini oldukça arttırabilirsin. Akşama doğru partnerinle romantik aktiviteler içinde bulunmak, keyfini oldukça arttıracaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sizi duygusal olarak memnun edecek gelişmeler gündeme gelebilir. İlişkinize karşı itici yaklaşımlar ortaya koymadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi şekillenme ihtimali var. Tüm olumsuzlukları geride bırakmayı başarabileceğiniz bir gündesiniz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Tüm olumsuzlukları geride bırakmak için harekete geçmeniz gerekiyor. Başarılı olmak istiyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Sınırları zorlamadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Hatalarınızdan ders çıkartmanız gereken bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, yaklaşımlarınızdan yana herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Çevresel koşullara uygunluk göstermeyi başardığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Dengeli olmanın yollarını aramalısınız. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağladığınız takdirde daha net adımlar atabilirsiniz. Bugün sana yük gibi gelen ve altından kalkamadığın sorumlulukların hakkında düşünmende fayda var. Üzerine fazla sorumluluk yüklemen elindeki işlerde de verimini azaltan ve seni yoran bir durum. Bu sebeple yeni bir haftaya başlamadan önce üzerindeki yükü hafifletmek adına adım atmanda fayda var. Öte yandan çevrende seni anlamadığını düşündüğün insanlara karşı içten içe dargınlık yaşamak yerine kendini daha net ifade etmelisin. Bu sayede beklemediğin destekler alabilir ve sonucunda oldukça rahatlayabilirsin. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. İlişkinize odaklanma noktasında herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaktan kaçınmamanız gerekiyor. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mümkün olanlar üzerinde yoğunlaşmaya çalışmalısınız. Kendi kendinizi zorlamaktan kaçınmanız gereken bir gündesiniz. Sınırları ihlal etmediğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Bugün, elde edecek olduğunuz gelirden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabilecek olmanız da önemli. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ev ve aile hayatınızı ilgilendiren konularda daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. İçsel sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı bir kenara bırakmaya çalışmalısınız. Yoğun süreçten geçiyorsunuz ve bundan da en iyi şekilde yarar sağlamalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Hata yapmaktan kaçınmalısınız. Bugün duygusal anlamda dengesiz davranışlar sergileyebilirsin. Bu durum çevrendeki insanlara haksızlık etmene ve çeşitli kırgınlıklar yaşamana neden olabilir. Kendinle baş başa kalıp, biraz dinlenmeni ve düşünmeni öneririm. Öte yandan ailevi konularda yaşanan sıkıntılar adına alternatif çözümler üretmen gerekebilir. Ürettiğin çözümler sayesinde ailene destek olabilir ve sonucunda aile içinde rahatlama sağlayabilirsin. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdan yana yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Duygularınızı açık bir şekilde ifade etmek isteyeceksiniz. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamakta zorlanabilirsiniz. İşlerinizi sıraya koymalı ve atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. Olumsuzluklara çok fazla takılı kalmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalısınız. Bugün, elde edecek olduğunuz maddi gelirden en iyi şekilde yararlanmaya çalışın. Gereksiz harcamalar yapmadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizde bulunan insanlara karşı sevgi dolu yaklaşımlarda bulunacaksınız. İlgili yaklaşımlarınızla dikkatleri üzerinize çekebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hassas yaklaşımlar ortaya koymaya devam etmeniz gerekmekte. Önceliklerinizi doğru belirlemeye çalışmalısınız. Hata yapmaktan kaçının. Üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız gelişmelerle karşılaşacak olmanız da önemli. Bugün geçmişinde verdiğin bazı kararlardan pişmanlık duyabilir ve sonucunda kendini negatif bir ruh hali içine sokabilirsin. Fakat geçmişte takılı kalmak, önüne bakmanı engelleyecektir. Bu sebeple hatalarından ders çıkarmalı ve geçmişi bir kenara bırakmalısın. Öte yandan akşama doğru partnerinle katılacağın romantik bir etkinlik seni oldukça heyecanlandırırken, yeni bir haftaya başlamadan önce enerjini yükseltmeni sağlayacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınıza karşı olan yaklaşımlarınızla dikkat çekmeyi başaracaksınız. Dengeleri lehinize çevirme şansına sahipsiniz. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha net adımlar atmak isteyeceksiniz. Mesleki olarak kendinizi zorlamaktan kaçınmanız gerekiyor. Olumsuzlukların yavaş yavaş son bulma ihtimali var. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Hata yapmaktan kaçınmalı ve doğru olduğunu düşündüğünüz harcamalar yapmalısınız. Daha dengeli olmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda kişisel güvenliğinizi ön planda tutmak isteyeceksiniz. Fikirleriniz doğrultusunda hareket ederken daha kontrollü olmanız gerekiyor. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için beklemede kalmanızın sizin açınızdan daha iyi olabileceğini de unutmayın. Tüm olumsuzlukları lehinize çevirebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz.
Bugün ailene vakit ayırman gereken konular gündemine gelebilir. Aile içi iletişiminin artması, desteklendiğini hissetmene yol açacaktır. Ayrıca maddi anlamda sıkıntı çektiğin bazı konular ile ilgili ailenden gelebilecek bir destek oldukça rahatlamanı sağlayacaktır. Bu sebeple hayatın ve sorunların ile ilgili net bir tavır takınmanda fayda var. Öte yandan akşama doğru dinlenmeyi ve kendine vakit ayırmayı unutmaman gerekiyor. Sağlığın açısından vücudunu dinlendirmek oldukça önemli olabilir. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha net adımlar atmak isteyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa onu çözümlemeye çalışmanız gerekiyor. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kişisel olarak ön planda olmak isteyeceksiniz ancak bunlar için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Dengeleri tamamen lehinize çevirme şansına sahipsiniz. Daha sabırlı ve kontrollü olun. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Elde etmek istediğiniz finansal güce ulaşmanız sandığınız kadar zor olmayacaktır. Yine de tutumlu olmaya çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün gücü ve kontrolü elinizde bulundurmak isteyeceksiniz. Çabalarınızın karşılığını almakta zorlanmayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. İç dünyanızdaki kuşku ve kuruntuyu da mutlaka çözüme kavuşturmalısınız. Bu şekilde devam ettiğiniz takdirde her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gündesiniz. Bugün kendine ve kendi isteklerine vakit ayırmanda ve enerjini korumanda fayda var. Kendini geri plana atmamalı ve düzenlenen organizasyonlara katılmalısın. Bu sayede fazlasıyla eğlenebilir ve yeni bir haftaya başlamadan önce motivasyonunu oldukça arttırabilirsin. Öte yandan finansal anlamda harcamalarına dikkat etmen gerekiyor. Tutumlu tavrını koruyup, birikim yapmak ileride oldukça işine yarayacaktır. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha iyi hissedeceksiniz. Mutluluğa ve huzura ulaşmanız sandığınız kadar zor olmayacak. Dengeleri zorlamadığınız takdirde her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Kontrolü elinizde bulundurmanız gerekmekte. Kova Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Kontrolü elinizde bulundurun. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Kendi koymuş olduğunuz sınırları aşmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Hata yapmamaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün duygularınızı ifade etme konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Olaylar üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Doğru olana yönelmeniz gereken bir süreçtesiniz. Bugün seni oldukça şaşırtacak sürprizler ile karşılaşman mümkün. Çevrende beklemediğin birinden samimi itiraflar duyabilir ve sonucunda kendine olan güvenini arttırabilirsin. Öte yandan bugün sosyalliğini korumanı ve sevdiklerinle hayatında kararsız kaldığın ya da içinden çıkamadığın durumlarla ilgili fikir alışverişi içinde bulunmanı tavsiye ederim. Bu durum sorunlarına ve kararsızlıklarına daha geniş bir çerçeveden bakmanı sağlayacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha anlaşılabilir olmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden geleni yapmalısınız. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün daha sabırlı ve kontrollü olmalısınız. Mesleki açıdan size zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Hata yapmadığınız sürece başarıya ulaşma şansınız daha da fazla olabilir. Koşullara uygunluk göstermeniz gereken bir gün. Bugün, parasal koşullara uygunluk göstermeli ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Harcamalarınızı sınırlamayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Dengeli olmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.